Partimizi, değerli vekala makamındaki sizleri ziyaret ediyoruz. En başta şunu belirtmek isteriz. Her ne kadar ayrı siyasi partilerde olsak da Yozgat adına yapılacak çalışmaların hepsinde Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz sorunlarda çözüm ortağı, çalışmalarda birlikte olma gayretinde olacağız. Köstekleyen değil, destekleyen bir yapıda olacağız. Tabii ki muhalefet partisi olması özelliğimizle de eksik gördüğümüz konularda da sizleri bilgilendirme, yer yer işte gazetelerle, kamuoyuyla paylaşma gibi çalışmalarımız olacak. Bunların hepsinin de Yozgat'a yapılacak olan hizmetlere artı getireceğine de inanıyoruz. Bu vesileyle de hem bir merhaba diyelim. Bundan sonra da bu 3 yıl bizim il başkanlığı görevimizde de sizlerle de inşallah beraber mesai yaparız Yozgat adına hizmetlerde diye düşünüyorum. Kabul ettiğiniz için de ayrıca teşekkür ederim.
Kendimizce doğruları yapmaya çalışıyoruz ama mutlaka yanlış da yapacağız. Yani çalışmazsan, hiçbir şey yapmazsan yanlış yapmazsın.
Evet.
Ama ne kadar çok çalışırsan, koşturursan o kadar çok da yanlış yaparsın yerine göre. Burada da tabii ki herkesin fikrine, görüşüne, düşüncesine, eleştirisine de açığız. Yozgat'ın gerçekten hepimizin iftihar edeceği, başkalarının imreneceği bir şehir haline gelmesini sağlamaktır. Yozgat'ın gerçekten şehir kimliği olan, kent kimliği olan bir şehir haline gelmesidir. Burada tabii ki bizim görmediğimiz bir şeyler varsa onları tabii ki her zaman sizden bekleriz. İşte bunun için mesela bu arada son 7 gündür 7 toplantı yaptık. Akşamları mahalle meclisi dediğimiz toplantıları yapıyoruz ki ya acaba bizim görmediğimiz bir şey var mı? Bize yanlış giden bir şeyler var mı? Vatandaş bize direkt bunu söylesin diye mahallelerde her akşam bir mahallede o mahallenin muhtarı başta olmak üzere ahalisiyle birlikte oturup değerlendiriyoruz. Tabii bu noktada siyasi partiler çok daha önemli bizim için.
Evet.
Ve siz de Yozgat için bir şeyler yapmak istiyorsunuz, yapılmasını istiyorsunuz. O noktada her türlü eleştiriye de açık oluruz. Ondan da gocunmayız. Yani yanlış giden bir şey varsa düzeltiriz. Fena da gitmiyor şimdilik. Yani Yozgat'ta bir şeyler değişsin istiyorum karınca kararınca. Dedi ki asıl olan Yozgat'ın ortak paydası.
Evet.
İnşallah bundan sonrası için de önümüzdeki 4 yıl içerisinde Allah nasip ederse Yozgat'ın çehresini değiştirecek adımları atarız. Sizlerden de her zaman istifade ederiz.
İnşallah, inşallah. Biz de Yozgat'a yapılacak her hizmette yanınızdayız.
Evet.
Yani şunun da bilincinde, farkındayız. Nasıl? İşte yapılan bir Lise Caddesi'ndeki kaldırım, işte CHP'liler Kenardan işte MHP'liler yolun ortasından veya başka yerden yürüsün denilmeyecek, böyle bir mantık var. Yapılan her şey hepimiz için.
Tabii yani.
Yani burada bizim de katkımız ne kadar olursa bu da bize hem Yozgatlı olmak hasabıyla, o duygumuz hasabıyla hem de görev yaptığımız makamlarda, görevlerde, teşkilatlarda, partilerde de insanlara faydalı olabilmenin de ayrıca bir özelliği var.
Evet. Tabii. Tabii.
Bunu da inşallah tesis ederiz. Ön yargımız çok olmayacak. Özellikle belediye reisi olarak diyeyim başkanım, size fazla görev düşüyor.
Evet.
İktidar partisi biraz Yozgat'ı ihmal ediyor. Bunu siz belediye reisi olarak bu açığı kapatırsanız mutlu oluruz. Yozgatlılar olarak mutlu oluruz. Çünkü işte ortada iktidar partisinin genel seçimlerde aldığı ve milletvekili çıkarttığı bir pozisyon var. Ama tabii yoğunlukları başka yönde olduğu için belki biraz ihmal ettikleri konular olduğunu düşünüyoruz. Çünkü Yozgat'ın işte bir 20 yıl, 30 yıl sonrasına dair hizmetlerin gelmesini bekliyoruz. Bu istihdamı nasıl çözeceğiz? Göçü nasıl engelleyeceğiz? Bugün işte çıkan bir veri internetten araştırıyorduk. Bu sene yine 11-12 bin civarı Yozgat'tan göç ve nüfusun azaldığını öğrendik. Yani Yozgat'taki bu göçü durdurmazsak milletvekili sayımız şimdi 4'e düşmüştü. Yani bu belli bir süre sonra 1'e kadar inecek. Şimdiki vekillerimiz de sanırım isteseler de vekil olamayacaklar. Yani bunu da tam bir belirtmek ve teşvik de etmemiz lazım hepimizin. Yani burada size de bize de görev düşüyor. Çünkü bugün icra makamında iktidar partisi var. Mesela basitinden bir teşvik yasasında Yozgat'ın bulunduğu konum bizi çok tatmin etmiyor. Çünkü hiçbir yatırımcı Kayseri'yi, Antep'i bırakıp da işte aynı statüdeki bir Yozgat'a yatırım yapmaz. Büyük şehirleri tercih ederler. Aynı grupta ve statüde teşvik olursa. Diğer tarım teşviğinde yine öyle. Arkadaşlarımız bugün Vali Bey'e de ilettiler. Yani yine işte tarımda, hayvancılık desteklemesinde Yozgat'ın yine gruba alınmaması, içinde olmaması, Konya'nın, Aksaray'ın gibi büyük illerin, sanayisi olan illerin alınması ve Yozgat'ın alınmaması, bu Yozgat'a ayrıcalık mı yapılıyor? Yani hizmet <laughs> gelmemesi adına veya başka bir şey mi? Anlayabilmiş değiliz. Şu an en çok göç veren ikinci sıradaki il unvanını bu sene yine aldı Yozgat. Burada size biraz daha fazla görev düşüyor. Yani bu görevin sorumluluğu da sadece hani seçimlerde kazanmak falan değil de manevi sorumluluk olduğunuzu da ben <laughs> size tekrar hatırlatıyorum acizane.
Evet.
Vali Bey'e de ilettik aynı konuyla ilgili.
Evet. Evet.
Tarım ve hayvancılık Yozgat için önemli. Göç Yozgat'ı etkiliyor ve Yozgat hakikaten yani çok geriye gitme noktasında. Yaşayacak insan kalmayacak diye endişe ediyoruz yani ileride.
Yani göç tabii Yozgat'ta önemli. Yozgat çok uzun süredir göç veriyor. Ama yani son birkaç yıldaki göçü gerçek bir göç olarak değerlendirmek mümkün değil.
Son birkaç yıl içerisindeki birdenbire Yozgat'ın nüfusundaki düşüş aslında normale dönüş. Onu hepimiz biliyoruz. Yani beldelerin nüfuslarını şişirmeye yönelik olarak yapılan şeylerin bu adrese dayalı sisteme geçilmesiyle birlikte her şeyin yerli yerine oturmasıyla ilgili bir düzelme söz konusu. Onu Yozgat'tan bir kayıp gibi değerlendirmek mümkün değil. Ama bu demek değil ki Yozgat göç vermiyor. Tabii ki veriyor. Yani neticede Yozgat göç veriyor. Yozgat'tan zengin olan da gidiyor, işi gücü olmayan da gidiyor. Daha iyi işler bulmak için gidiyor. Tabii ki burada hepimize görev düşüyor. Bu noktada insanların Yozgat'ta kalmasını sağlamak ya da değişik vesilelerle Yozgat'a gelen insanların okul gibi, memuriyet gibi başka sebeplerle Yozgat'a gelen insanların daha uzun sürede Yozgat'ta kalmasını sağlamaya yönelik olarak şehrin altyapısını bizim hazırlamamız lazım. Yani bugün Yozgat'a bir yatırımcı gelecekse veyahut da Yozgat'a birisi memuriyet için, okumak için gelecekse bununla ilgili altyapıya bakacaktır. Şehirdeki altyapıya bakacaktır. Bu manada tabii ki yoksa Yozgat'ın eksiklikleri var. O yüzden de biz yaşanabilir bir şehir derken bunu vurgulamaya çalışıyoruz. Yozgat'a gelen insanlar Yozgat'ta bir şeyler bulsunlar. Yani hiç kimse şu beton yığınlarına bakmak için Yozgat'a gelmek istemez.
Evet.
Bu manada ben her vesile açıklıkla söylüyorum. Yani Yozgat'ın bundan sonra öyle önemli bir sanayi şehri olması mümkün değil. Önemli bir ticaret merkezi olması mümkün değil. Çünkü biraz bu treni kaçırmışız hep beraber. Bunun şu partiyle veya bu partiyle iliştirmek de doğru değil. Etrafımızdaki şehirler bu noktada epeyce mesafe almış. Biz geride kalmışız. Bunun çok değişik sebepleri var tabii. Onu uzun uzun tartışmaya gerek yok. Bundan sonrası için Yozgat kendi kendine yetebilen bir şehir olması için ne gerekiyorsa onu yapmamız lazım. Bu manada ben eğitimi önemsiyorum.
Evet.
Yozgat iyi bir eğitim kampüsü olabilir, iyi bir eğitim şehri olabilir ve bunun Yozgat ekonomisine de çok ciddi katkıları olabilir. Gene aynı şekilde havaalanı inşallah yapılacak. Havaalanının yapılmasıyla birlikte, bölge hastanesinin, şehir hastanesinin yapılmasıyla birlikte, hızlı trenle birlikte gene Yozgat'ta bir takım şeylerin gelişmesine bunlar imkan sağlayacaktır. Gelişmesine imkan sağlayacaktır. Bugün mesela bizim en önemli önceliklerimizden birisinin şu olması lazım. Üniversitedeki öğrenci sayımızı 35 bine, 40 bine çıkartacak bir gayret içerisinde olmamız lazım. Aynı zamanda ekonomiye de ciddi bir katkı sağlayacaktır. İnşallah tabii bu yönde biz hep beraber gayret içerisinde olacağız. Bu manada Tabii ki Ankara'daki arkadaşlarımızı da sıkıştıracağız. Onlar da kendilerince karınca kararınca yapıyorlar ama bir takım şeyler zaman istiyor tabii ki. Bu manada değişik şekillerde konuşuluyor, speküle ediliyor ama yarın yapıldığı zaman mutlaka hep birlikte göreceğiz ve Yozgat için ciddi bir katkı olacak. Havaalanı Yozgat'a çok ciddi bir katkı sağlar. Hızlı tren öyle ya da böyle ama 6 ay önce ama 6 ay sonra bitecek, tamamlanacak ve Yozgat'a çok ciddi bir katkı sağlayacak. Kendi mesleğim olduğu için söylüyorum. Şehir hastanesi inşallah Yozgat'a çok büyük bir katkı sağlayacak. İnşallah onlarla birlikte, benzer yatırımlarla birlikte Yozgat tekrar bir cazibe merkezi olur diye düşünüyoruz. Bunun ötesinde yanlış yaptığımız şey de olursa tabii açığız her zaman. Veyahut da teklif varsa şöyle yaparsak Yozgat için daha iyi olur denirse hiçbir zaman gocunmayız. Ya bunu şu söyledi, niye yapmayalım? Ya yaparız, o söylesin. Önemli değil. O söylesin, biz yaparız. Hiçbir sorun yok.
Bu açacağınız yerler <clears throat> şehrin hava almasına, nefes almasına sebep olacak.
Tabii nefes almasını sağlayacak.
Çünkü yığın bir kalmış, sadece bir çamlığımız var.
Tabii. Tabii.
O da insanların çok rağbet göstermediği, dışarıdan insanların da aslında bilenlerin geldiği bir yer Çamlık.
Bilenlerin geldiği tabii.
Yani bir yol boylarında <clears throat> tanıtımı, yani ileriki dönemlerde Çamlık'ın projeleri bittiğinde böyle bir tanıtımı gerçekleştirirseniz başkanım, en azından yani buradan işte Erzurum'a, Sivas'a geçen bir araç orada öyle bir hani reklam önemlidir işte orayı, yani o araç o çamlığa bir girip çıkmalı.
Evet. Evet. Evet.
En azından esnafımız burada kazanır.
Evet. Evet.
Yani belki vakit geçirirler dediğiniz gibi ve Çamlığın özelliklerini de anlatan bazı tabelalarla göstermemiz lazım.
Evet. Evet.
Çünkü Yozgat'ta ne var denildiğinde dışarıdan gelen ve konuştuğumuz akrabası veya işte tanıştığımız insanların, arkadaşlarımızın birçoğu ya şehrinizde de hiçbir şey yok diye bizle yer yer dalga geçiyor.
Hiçbir şey yok diyor tabii.
Aslında tarihi zenginliği de olan, hani yöresel yemek zenginliği de olan bir iliz. Sadece işte desti ile anılıyoruz. İşte tandır kebabını aslında Konyalılar sahiplenmişler.
Evet.
Aslında hiç birbirine benzemiyor. Hani bunları öne çıkararak böyle tanıtımını iyi yaparsak en azından dışarıdan insanların görmesi buraya da bir kazançtır.
Evet.
Yani bu esnafa.
Şimdi Yerköy'den onunla ilgili arkadaşlar çalışıyorlar. Birkaç çalışma yapıldı, beğenmedim açıkçası. Yani çok kaliteli bir tanıtım çalışması istiyoruz biz. Yerköy'den Yozgat'a kadar, Sorgun'dan Yozgat'a kadar tanıtım tabelaları istiyoruz.
Evet.
Yani Yozgat'a ait ne varsa. Tabii ki muhalefetin ne olduğunu ben de çok iyi biliyorum.
Belirtelim de yani ileriki dönemlerde.
Biz de uzun süre biliyorsun muhalefet partisinde siyaset yaptık.
Evet.
O da lazım. Yani muhalefet de lazım. Biz her şeyi doğru yapmıyoruz neticede. Muhalefete ihtiyacımız var. Her şeyi iyi yapıyorsun derlerse bize yoldan çıkarız. <laughs> Olsun.
Kolay gelsin, sağ olun. Allah razı olsun.
Hayırlı olsun.
Paltolarımızı
Şu paltolara bir baksana.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Başkanım.